Hangi hayvanlardan kurban olur? Kurbanlık hayvan hangi tür hayvanlardan olmalıdır? Toplumumuzda örfen büyük baş veya küçük baş diye bildiğin, bilinen, bildiğimiz koyun, keçi gibi veyahut da e, inek, e, manda, e, büyük boğa, deve, bunlar gibi büyük baş ve küçük baş dediğimiz hayvanlardan e, kurban olur. Küçük baş dediğimiz hayvanlarda bir yılını bitirmiş, ikinci yılına girmiş olması, e, koyunda eğer ki koyun semiz ve böyle etli butlu bir hayvansa o görüntüsü itibariyle hani sekiz ayında, dokuz ayında, yedi ayında ama bakıldığında böyle bir yılını doldurmuş bir koyun mesabesindeyse o zaman o sekiz aylık olan koyundan da e, kurban olur. Eğer ki görüntüsü itibariyle bir yılını aşmış kurban görüntüsü varsa. Bir bu. Büyükbaş olan hayvanlardan da aynı şekilde, yani bu deve olur veyahut da camış olur veyahut da inek olur. Bu büyükbaş hayvanlardan da aynı şekilde kurban olur. Bu büyükbaş olan hayvanlardan kurban edildiği vakitte bir kişi bir tane büyükbaş hayvanı kurban da edebilir durumuna göre, ama yedi kişi de bunda ne yapabilir? Ortak olabilir. Yani yedi kişi hisselere girerek bu anlamda bir ortaklıkla ne yapabilir? Kurbanını o şekilde de kesebilir. Burada dikkat edilmesi gereken, esas alınması gereken büyükbaş hayvanlarda eğer ki çok ortak, birçok ortaklar, ortak birçok birçok kişi ortak olaşarak bir büyükbaş hayvanı eğer kesiyorlarsa hepsinin ibadet niyetiyle o işe girmesi şarttır. İçlerinden sadece bir tanesi bile ibadet niyetiyle değil de et yiyeyim, et olsun, et dağıtayım niyetiyle eğer ki keserse e, diğer ortakları da dahil olmak üzere hepsinin kurban ibadeti batıl olur, fasıt olur. Onun için dikkat edilecek olan büyükbaş hayvanlarda evet bir kişide, iki kişide, üç kişide, en fazla yedi kişiye kadar büyükbaş olan bir hayvanda ortak olabilir. Fakat burada dikkat edilecek temel nokta hepsinin de ibadet niyetiyle bu işe girmiş olmalarıdır.